Burası Barlar Sokağı. Her yerde disko sayın seyirciler. <laughs> Çatla Ramazan, çatla oğlum. Bok herif, iznini ayarlasaydın beraber eğlenecektik. Hüseyin sen de çatla. İşte mekan. Amcamlar direkte sallanıyor. Dur bir çekeyim şurayı. Bodrum Kalesi. Ah kolum yoruldu lan. Bizim mekana yaklaşıyoruz.
Saracaktım var ya.
Sen de benim. Sabah. Bu akşam nasıl eğleniyoruz? Manyak gibi değil mi?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? <laughs> Bakın bu diskodan çıktığım terli halim ona göre. <laughs>
Bodrum sağlammış ya.
Sağlam mı? He?
Bodrum. <laughs> Böyle böyle.
Bodrum.
Bodrum. Ramazan'a göster, Ramazan'a göster.
<laughs> Neyi göstereyim?
Ramazan'a göster. Bunu bunu bunu.
Hangini?
Bunu bana bak, bana bak.
İşte Halikarnas'a doğru yol aldık. Halikarnas yazısını görüyorsunuz. Dur, dur.
Neresiydi orası ya?
Şimdi burada ünlüleri göreceğiz.
Ya Evren orada Türkçe çalıyor.
Nerede?
Senin dediğin yer.
Lan Halikarnas Bodrum'un en ünlü diskosu lan. Da.